Herkese selam arkadaşlar, ben Muhammed. İşten yeni geldim. Saat şu anda iki buçuk. Neyse fazla ses yapmayalım. Gel gel içeride anlatacağım, gel. Arkadaşlar saat şu anda iki kırk beş, hatta saat üçe geliyor. Ben bugün bir çılgınlık yapacağım ve saat yani iki saat sonra beşte uyanacağım. Sağlıklı olduğunu söylüyorlar erken kalkmanın. Ee, benim yapacağım çok da sağlıklı sayılmaz. <laughs> İşin açıkçası çok yorgunum. Gecenin saat üçü, iki buçuğunda gelmişim. Yorgunum. iki saatlik uykuyla uyuyup uyanacağım. Daha sonradan dışarı çıkacağız, bir şeyler yapacağız. İşte
Sağlıklı yaşama dair ıvır zıvır.
bakalım nasıl olacak. O zaman ben e, bütün alarmlarımı kuracağım. <laughs> Çünkü iki saat sonra uyanacağım. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama uyanacağım. O zaman sabahleyin görüşmek üzere. Görüşürüz. Ben bayılmaya gidiyorum. Bay bay.
Ya. Of. Herkese günaydın arkadaşlar. Of ya. Gerçekten gece ikide işten çıkıp iki buçukta evde olup da üçte uyuyup beşte kalkmak çok büyük bir çılgınlık. Nasıl yapacağız ya? Of. Gözümün önünü göremiyorum ki ben. Ah, hadi yüzümüzü yıkayalım.
Hala çok uykum var. Uykum biraz açıldı gibi.
Tabii efendim.
Hadi o zaman üzerimizi başımıza giyinip biraz kendimize çeki düzen verip dışarı inelim. Hadi. Arkadaşlar tekrardan merhabalar, günaydınlar. Birazcık bir duş falan alayım dedim. Hem daha iyi ayılırım dedim. Duş aldım. Onun haricinde üzerime giyindim. Şıkır şıkır olduk böyle. Avize gibi. Dışarı çıkalım hadi. Arkadaşlar çıktık. Şimdi normalde arabayla gidecektik ama yürüyerek gidelim dedik. O yüzden yürüyerek gideceğiz yani, o kadar. Selam canım. Ne haber canım? Sabah sabah biraz egosunu okşamak lazım. Hadi biraz yürüyelim o zaman. Bu arada bu video hafif böyle vlog tarzında bir şey olacak. Ee, şimdi nereye gidiyorsun falan diyorsunuzdur. Ee, sabah beşte kalkıp ucundan e, sağlıklı yaşamaya çalışacağız. Ee, tabii gecenin ikisinde işten çıkıp üçünde evde olup uyuduğumu saymıyorum. Bu sağlıklı bir yaşam değil, böyle bir şey yapmayın. Günaydınlar efendim, günaydınlar. Ya var ya, şu sokakların boşluğu var ya, o kadar güzel bir şey ki. Bomboş oluyor böyle sabah saatlerinde. Keşke İstanbul hep böyle boş olsa, baksanıza.
Bomboş aga, aşırı güzel yani. Abi sabahın bu köründe top oynayan çocuk var. Gerçekten tebrik ediyorum arkadaşlar. Çünkü saat yani altı falan hani. Tebrikler. Metroya doğru gidiyoruz. Ee, metroya binelim. Dediğim gibi böyle sahil havası falan alalım. Harika gelir sabah sabah. Ee, zaten güzel bir yürüyüş yaptık. Ortalama on beş yirmi dakikadır falan yürüyoruz. Zaten gittiğimizde de yürüyeceğiz. O zaman metroda görüşürüz. Arkadaşlar altı dakikası var daha da. Geçelim biraz oturalım. Ee, bu video böyle olacak. Bu arada bak, gecenin ikisinde gelmişim. Yani videoya bir like at ya. Sabah beşte uyandım. Durdur videoyu, bir videoya bir like at, bir yorum yap ya. Hadi bekliyorum. Arkadaşlar metrodan çıktım bu arada. Şu an Üsküdar'dayım. Şu an güneş vurmaya başladı bile. Öğlene doğru yüksek ihtimalle çok sıcak olacak. Şöyle biraz daha böyle sakin yerlere gidelim. Böyle kafa dinlemelik. Bakalım nereler var. Şöyle yürüyelim bakalım. Böyle sağdan solda büfeler falan var. Oralardan bir şey alabiliriz bence. Böyle büfelere dönelim, bir şeyler alalım. Oturup bir yerde sakince yeriz abi. on numara. Çiçek gibi. Hadi. Arkadaşlar bir tane sandviç aldım. Ee, bir tane de içecek aldım. Şimdi bakalım böyle Üsküdar'ın daha böyle boş yerlerine doğru ilerliyoruz. En sevdiğim şey. Normalde gidip böyle bir yerde simit alıp oturup yani şey böyle marka vermeyeceğim. Bir yerde oturup yemeyi düşünüyordum. Onun yerine ben kendim alacağım. Gideceğim, yiyeceğim, gömeceğim de diyebiliriz. Ben böyle daha çok seviyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Eh, yürüyelim biraz da bakalım. Bomboş be. Çok iyi. Ya bu video daha çok böyle e, vlog gibi olacak. E, diğerlerinden daha farklı olacak. Ee, ya iki saatlik uykuylayım. Umarım sıkmam sizi, sıkılmazsınız. Ee, gece yarısında geldim. İşten dediğim gibi. E, hangi işte çalışıyorsun diyecekseniz medyada çalışıyorum. İsim vermeyeceğim. Zaten Instagram'dan takip edenler görür, biliyordur yani. Ee, o şekilde umarım sıkmam sizi ya valla. Ee, gecenin üçünde uyuyup sabahın beşinde kalkmak zaten manyaklık ama yapacak bir şey yok işte. Şu boş olması harika bir şey ya. Aha. Valla bana bu enerjiden lazım. Arkadaşlar böyle sahil tarafına geldik. Harika ya, var ya. Buraya aslında böyle hep sabah geleceksin ama benim gibi üçte uyuyup gelmeyeceksin. Böyle erkenden uyuyacaksın saat böyle dokuzda falan. Geleceksin mis gibi ya. Şuna bak. Bomboş. Çok iyi değil mi? Şöyle biraz oturak bak. Çok güzel bir bank buldum.
Gölge bir yer buldum. Biraz oturacağım. Hatta burada mı yesem diye bir düşün. Bence burada mı yiyeyim? Yoksa biraz daha mı yiyeyim? Bence burada yiyeyim ya. Muhteşem çünkü. O zaman çıkartayım.
Çıkar göster.
Vallahi böyle oturup yemek efsane. Bir yerlere gidip böyle yemeği daha çok seviyorum. Açalım bakalım, yiyelim. İlk sabah kahvaltımız. Oh. Aa, biber varmış içinde. Ama acı değil. Geçen haftaki yediğim biberden sonra biberlere karşı bir tikim oldu. Ah. Yedik be. Ah, hiç kalkasım yok biliyor musun? Çok güzel çünkü. Sonra şey, yine otururuz. Biraz daha yürüyelim. Hadi bakalım. E tabi duyarlı vatandaş olup çöpümüzü her zaman çöpe atıyoruz. Bu kadar. Lütfen sağa sola bırakmayın. Kamu spotu. Sağa sola bırakmayın arkadaşım çöpünüzü. Yürüyelim biraz daha. Ee, iki saatlik uykuyluyum. Enerjim çok düşük. Oldukça düşük. Böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar sabah beşte uyanmamın sebebini açıklıyorum. Gelin şöyle duralım. Söylüyorum. Hazır mısınız? bir milyon abone olmak.
Anlıyorum.
bir milyon abone olup öyle o kadar. Selam. Uyanamadın hala. Sabah oldu sabah. Üsküdar'da sabah oldu. Çocuk parkı buldum. Aa bak bu şu benim en sevdiğim şey. Gel bak göstereyim. Çok hoşuma gidiyor bu. Şu. Bak buraya biniyorsun. Böyle yukarıda nasıl binek binebilir miyiz lan? Gel deneyelim hadi. Oh, oh, götüm. Götüm değdi. Şş, arkadaşlar ben çok eğlendim. Ah, eğlendim. Götüm birazcık şey, popom sürtmüş olabilir. O zaman gidelim. Devam. Arkadaşlar size bir cami göstereceğim. Bu caminin kendisini ve böyle genel manzarasını falan aşırı beğeniyorum. Bu cami mükemmel ya. Bak girelim içeri şöyle. O kadar güzel cami ki. Ya böyle bir manzara olabilir mi ya? O kadar güzel yere yapmışlar ki. Bomboş. Bak şu bankın bulunduğu konumun güzelliğe bak. Şuraya bakın ya. Bütün köprüyü muhteşem. Yani gerçekten harika. Buraya oturmazsam ah, eksik hissederim. İyi, güzel. Biraz da burada takılak. Zaten amaç takılmak değil mi? Ciddi mi düşünüyoruz yoksa? Hı? Arkadaşlar bu arada bayağı bir oturdum böyle. Nereden baksam bir kırk dakika, kırk beş dakika falan oturdum. Çok iyi geldi ya. Vallahi hem sessizlik hem böyle tek olmak güzeldi. Burada her yerde bizi kediler selamlıyor. Merhabalar. Çok iyi ya. Günaydınlar efendim. Ne yapıyorsun lan? Hayatımda bu kadar sessiz bir mahalle görmedim. Tamam sabahın körü olabilir. Saat sekiz buçuk dokuz olabilir de yani çok sessiz. Aşırı sessiz. Arkadaşlar şimdi otobüse doğru gidiyorum. Otobüse bineceğim.
Yanımdan bineceğim otobüs geçti. Kapatmayın videoyu. Evde görüşürüz.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin. Lütfen şimdi geçebilirsiniz.
Arkadaşlar ben geldim. Ben geldim, hoş geldim. Eve geldim. Üstümü başımı falan değiştim. Arkadaşlar bugünkü videoda erkenden e, kalkıp sağlıklı bir gün geçirmek istedim. Ama aslında benimkisi çok da sağlıklı olmadı. Çünkü gece ikide işten çıkıp iki buçukta evde olup üçte uyuyup iki saatlik uykuyla sabahın beşinde kalkmak benimkisi çok sağlıklı değildi. Ben olayı biraz yanlış anlamışım ama sonuç olarak denedim. Ee, bu arada iki saatlik uykuya göre enerjim çok iyi abi. Yani yapabilsem tırmanırım duvara.
Okay.
Arkadaşlar e, bu arada bayağı bir yürüdük. Şöyle bir göstereyim mi? Bakayım kaç adım. on dört bin altı yüz altmış üç adım atmışız. Şöyle göstereyim. Umarım gözüküyordur. Aa, şöyle. Oh. İyiyim. Sorun yok. İyiyim. Ufak bir kaza, sorun yok. on dört bin altı yüz altmış üç adım atmışız. Bu da e, ortalama on buçuk kilometre falan yapıyor. O civarlarda bir şey. Bayağı da yürüdük. Sabahın köründe kalktık, gittik, dolaştık, bir şeyler yedik, biraz atıştırdık diyebiliriz. Böyle bir videoyu, videoyu beğendiysen kanala abone olmayı, like atmayı ve lütfen çok önemli yorum yapmayı unutma arkadaşım. Yorum önemli benim için. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.